Evet.
Köyümüzün iyi nalbası. Akyaka yöresinde bir numaralı nalbatıdır. Nalı çok güzel çakar.
Bırakabilirsin.
Çok rahat, sükût at, evet.
Bırakabilirsin, o tarafa gel.
Atı bu mesela bazı atlar var durmuyor ama bu at çok sükût.
Yok, bu sakin.
Alıştırmışık tanker.
Bazısı mesela hiç durmayabilir.
Çok sükût. Tekme atır, şek kalkır ama bu çok sükût.
Ha.
Ha, ayaklarını açırsa. Zaten mazot ucuz olduğu için esas atlara fazla tamamen at olayı bitmiştir. Ama şimdi herkes mecbur atlara döndü.
Ya panzara gidiyor.
Her pancar, patatese, mısıra, her yere atlarla gidiyoruz. Neredeyse ilçeye de atlarla gideceğiz. Çünkü traktör kullanamıyoruz. Mazot çok pahalı olduğu için. Eskiden ucuzdu. O zaman atlara gerek kalmıyordu. Traktöre binip gidiyor. Şimdi ata mecbur şey yapacağız.
Dur oğlum dur. Dur.
Dur. Narların zarif değil.
Onlara eski lütfen. Ben Karahan Köyü'nden Hüseyin İlkar. Valla şu anda bitiyor ama biz yine devam ettiriyoruz.
Makineleşme gittikçe arttı.
Evet. Atsız iş olmuyor. Önce atın ayağını düzeltiyoruz. Sonradan ona göre nal ayarlıyoruz. Nalı ayarladıktan sonra kendimiz buna çivileri alıyoruz. Ondan sonra da çakmağa başlıyoruz. Şu anda nallarını alacağım. 6 tane.
Üç bir tarafa, üç bir tarafa.
Evet. Şu anda dizayn olarak nalımıza bakacağız. Hangisi uyursa onu koyacağız. Mesela şu küçük geldi. Az açacağız.
Öyle. Dur.
Dur kızım dur.
Koştuk, her şeye koşuyor. Mazot pahalı olduğu için atlara devam.
Çiviler de özel değil mi usta?
Özel tabi. Özel yapılma geliyor. Bize bunlar Erzurum'dan geliyor. Aşağı yukarı 20 yıldır. Babadan kalma bize bunlar.
Baba mesleği.
Baba mesleğimiz. Rahmetli babam da çakardı.
Bir de onu anlatır mısınız?
Kışın da bunun mamuzlusu var. Dişlisi var yani.
Orada var değil mi? Gör.
He, var. O da aynı düzen kullanıyoruz.
Dur yavuz.
Ama o biraz farklı. Onda tiş farkı var ya.
Göstersen.
Yani kaymaması için buzda karda.
He, dur onu da göstereceğim size. Mesela bu mıhın bir düzeneği var. Böyle çevirersense içe gider. Böyle çevirersense dışa gelir. Şu anda dışa. Ne kadar içe çaksan dışa gelir bu. Şimdi bunu düzeltme yapacağız.
Atın canı yanmıyor değil mi şimdi?
Hayır.
Onu bir anlat.
Ya şimdi mesela insanlarda kendi tırnağı olduğunu düşün.
Keratin dedi.
He, onu alıyor, fazlalığını alıyorsun. Bunun da aynı.
Atımız çok sakin, uyumlu.
Uyumlu. Uyumlu olmayana da o civar köylere hepsine gidiyorum.
Çaresi var.
27 bara köyümüz var. Aşağı yukarı hepsine ben gidip nalbantçılık yapıyorum. Hepsinin ihtiyaçlarını işte ne olursa gideriyoruz. Mesela önceden mesela çakırdın 200 at diyelim. Şu anda çakıyorsun 25 at. Makine sayısı çoğaldıktan sonra bunlar azaldı. Şimdi şu anda mazot pahalı olduğu için şu anda bunlara dönmek mecburiyetinde kaldılar. Mecburi arkadaşlarım olacak veya yeğenim olacak veya ne bileyim bir kısım akrabanın mecburu biz de aşağı yukarı herkese gelenek olarak öğretiyoruz.